Değerli takipçilerim, bugün Gelibolu tanıtımlarımız için Rumeli'nin ilk açık hava mescidi Namazgah'ın önündeyiz. Gelibolu Yarımadası tarihi ve manevi değeri yüksek pek çok yapıya ev sahipliği yapmaktadır. Bu yapılardan biri de Osmanlı dönemine ait en önemli ibadet mekanlarından olan namazgah, yani açık hava mescididir. Günümüzde varlığını koruyan bu ibadet yeri hem mimarisi hem de taşıdığı anlam ile dikkat çekmektedir. Namazgah, kelime anlamı olarak namaz kılınan yer demektir. Osmanlı döneminde özellikle sefer zamanında askerlerin topluca namaz kılabilmesi için yapılan açık mescitlerdendir. Gelibolu'daki bu namazgah diye bilinen Azebler Açık Hava Mescidi bin dört yüz yedi yılında Beşiroğlu İskender Bey tarafından sefere çıkan deniz erleri yani Azep askerleri için inşa edilmiştir. Dikdörtgen planlı bir sofaya sahip olan namazgahın güneyde beyaz bir mermerden yapılmış mihrap duvarı, diğer yönlerde ise kesme küfeki taşından alçak korkuluklar çevirmektedir. Kuzey kenarının ortasında beyaz mermerlerden silmeli sövelerin çevrelediği giriş yer alır. Girişin üstündeki dilimli tacın dış yüzünde üstte Allah bütün kapıları açandır ibaresi. Alt satırda ey nice gizli lütufları olan Allah bizi korkularımızdan emin eyle duası, iç yüzünde ise mimar ya da ustanın adını veren Ameli Aşık B. Süleyman Ladiki yazısı vardır. Mihrabın yanlarında bulunan dikdörtgen şeklindeki pencere sofada ibadet edenlerin denizi görmeleri sağlanmaktadır. Sofanın güneybatı sağ köşesinde minber, güneydoğu sol köşesinde minber görünümlü vaaz kürsüsü yükselir. Kemeri ve kemeri ve yanları sade tutulmuş minberin köşk kısmında ise göz alıcı bir şekilde tezyin edilmiştir. Mihraptaki eşi olan sütunçelerin taşıdığı sekizgen kasnaklı ufak bir kubbe minberin köşk kısmını örtmektedir. Kasnağın ön yüzünde kelime-i tevhid, köşkün arkasına isabet eden duvarda ise baninin adı ve inşaat tarihini veren Arapça bir kitabe vardır. Soldaki vaaz kürsüsü ise köşksüz yapılmıştır. Ancak burada sağdaki kitabenin simetriğinde Rumi motiflerle süslü bir tacın altında Ali İmran suresinin on sekiz ila on dokuzuncu ayetlerinin baş tacının altında Taştan yapılmış mihrap kısmı hala sağlam bir şekilde ayakta durmaktadır ve bu yapı Türklerin Rumeli fethinden sonra yapılan Rumeli'nin ilk açık hava mescitlerinden biridir. Namazgah deniz kıyısına yakın konumuyla hem askere moral kaynağı olmuş hem de sefere, sefer öncesinde manevi bir hazırlık yeri olarak kullanılmıştır. Aynı zamanda civar halkın da topluca ibadet ettiği bu alan önemli dini günlerde bir araya gelinen kutsal bir mekan olmuştur. Günümüzde yaz sezonu içinde teravih ve cuma namazı eda edilmektedir. Bugün Gelibolu'yu ziyaret edenler bu tarihi açık hava mescidini görerek Osmanlı'nın inanç dünyasına ve toplu ibadet kültürüne tanıklık edebilirler. Namazgah sadece bir ibadet yeri değil, aynı zamanda tarihi ve kültürel bir miras olarak da büyük öneme sahiptir. Değerli takipçilerim, YouTube kanalımıza abone olarak canlı yayınlarımızdan ve Instagram sayfamızı takip ederek de canlı yayınımızdan haberdar olabilirsiniz. Bir başka gezi durağında görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.